Markete gidip tuz reyonunda ne alacağım ben diye uzun uzun bakıyor musun? Bakma, bu videoyu izle, anlatıyorum. Sofra tuzu. Hepimizin en çok kullandığı tuz çeşidi. Yapısı ince, bu yüzden kolayca akıyor. Hızlıca yemeğe karışıyor. Rafine sofra tuzu. İçinde katkı maddesi olan ve doğal yollardan üretilmeyen tuz. İyottan değil, başka kimyasallardan bahsediyorum. Paket içeriğini oku mutlaka. Himalaya tuzu. Pakistan'daki madenlerden gelen tuz. İçindeki mineraller doğal olarak rengini veriyor ve sunumlara çok yakışıyor. Kimisi kullanımının daha sağlıklı olduğunu söylese de böyle bir bilimsel araştırma sonucu yok. Kaya tuzu. Kayaların parçalanmasıyla üretilen büyük parçalı tuz. Üretim şekline göre içinde sağlığa zararlı madde bulundurma riski var. Doğru markadan alınmalı. Deniz tuzu. Deniz suyundan çoğunlukla rafine edilen tuz. Ama mikroplastik riski yüksek, ben uzak duruyorum. Sıvı tuz. Mineral zengini, yer altından doğal olarak çıkan tuzlu su. Ben marka olarak mayı tuzu tercih ediyorum. Çünkü hem kaynak tuzu hem Anadolu'dan hem de mineral tablosundaki rakamları başka bir tuzda görmedim. Bu videoyu kaydet ve eli hep tuzluğa giden o arkadaşınla